Merhaba, bugünkü videoda Clasy Care markasına ait aydınlatıcı serumdan bahsetmek istiyorum. Bu serum nedir, ne işe yarar gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını da bu video içerisinde bulabilirsiniz. Clasy Care isminden de anlaşılacağı üzere aydınlatıcı, cilt tonu eşitleyici bir serum. Cildin tonunu eşitleyerek ışıltı kazandırır, nemlendirir ve lekeleri azaltır. Genç ve daha canlı bir cilt görünümü için ideal bir seçenektir. İçerisindeki C vitamini cilt tonunu eşitlerken alfa arbutin cildin parlamasını, hyaluronik asit nemlenmesini ve pürüzsüzlük sağlanmasını, pirinç ekstresi ise ışıltılı bir cilt görünümüne kavuşmayı sağlamaktadır. Peki ama Clasy Care Serum nasıl kullanılmalıdır? Kullanım rehberi nasıldır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Kullanmadan önce ciltte etkili bir temizlik yapmak ve cildi kurulamak çok önemli. Sonrasında cildinizi dengeleyecek bir tonik kullanarak cilt yüzeyinizi seruma hazırlayabilirsiniz. Birkaç damla aydınlatıcı serumu parmak uçlarınızla yüzünüze ve boyun bölgenize nazikçe uygulayabilirsiniz. Serumun cilde nüfuz etmesi için hafifçe masaj yapmak çok önemli. Göz çevresinden kaçınmanız gerekmekte bu serumu kullanırken, kesinlikle gözle teması olmamalı. Bekleme süresi ise nüfuz etmesi için birkaç dakikadır. Bu süre cilt tarafından emilinceye kadar etkili olacaktır. Ee, sonrasında herhangi bir şekilde yıkama yapmayacaksınız elbette. Sadece cilt tarafından emilmesi birkaç dakika sürecektir. Daha etkili sonuçlar alabilmek için serumun ardından nemlendirici kullanarak cildinizi derinlemesine nemlendirin. Bu etkili sonuçlar için çok önemli. Gündüzleri de mutlaka güneş koruyucu kullanarak cildinizi U V ışınlarına karşı korumalısınız. Düzenli kullanımda daha hızlı bir şekilde cevap vereceğini e, bileceğiniz üzere sabah ve akşam cilt bakım rutininizin bir parçası haline getirebilir. Özellikle sabah kullanımından sonra mutlaka bir güneş koruyucu kremle kullanmanız tavsiye ediliyor. Güncel satış fiyatı e, e-ticaret sitelerinin bazılarında çok daha uygun olsa da ortalama bir fiyat vermek gerekirse eğer yaklaşık olarak yüz yirmi beş Türk Lirası ile iki yüz elli Türk Lirası arasında değişiklik gösteriyor. Bu değişikliğin en büyük sebeplerinden bir tanesi de hiç şüphesiz ki ürünlerde flash indirim uygulanması. Bazen kuponlarla, bazen flash indirimlerle çok daha uygun fiyatlara satın almak elbette ki mümkün. Daha önce bu serumu siz kullandıysanız siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.